Arkadaşlar selamünaleyküm. Bina yakmaya geldik. Bugün ha? Öyle küfür etmiyorum.
Günlerden bina yakma günü.
Ee, bugün güzel bir mangal yapacağız. Öğrencilere biraz taktik vereceğiz.
Ama sakın.
Ocağınız mı yok? Ne diyor?
Elektrikli sobanızı ters çevirin.
Düdüklü tencereniz mi kırıldı? <laughs> Elektrikli sobanız yeter yani. Elektrikli soba yeter. Bir adet elektrikli soba, bir adet tavuk. Bim'den alın, BİM'i öneririm.
Bir tane mi tavuk?
Çok güzel kız vardı. İzle orayı.
Ufak bir tuz, <clears throat> ufak bir tuz.
Ufak.
Yani yangın mangın çıkacak diye korkmayın, biz denedik. Sıkıntı olmuyor.
Ama sıkıntı olmayacak diye bir şey de yoktur tabii ki.
Hani bu videoyu izliyorsanız mutlaka YouTube'a yayınladıysam daha ölmemişizdir.
Ne yayınlamadıysak zaten haberiniz yoktur böyle bir şeyden.
Aynen öyle. Yakın çeker misin kardeşim?
Yakın çekiyorum zaten.
Arkadaşlar bu arada e, tabi güvenlik önlemlerini aldık. Bizim arkadaşımız şurada pimi bak. Az yakın çek bu. Pimi bıraktı mı hemen baba ocağımız sönüyor.
Soba sönüyor böyle. Bakın böyle yanıyor.
Pimimiz var. Çek baba.
Bak böyle sönüyor.
Ocağı göster baba. Hemen sönüyor. Aç baba. Alev çıktı mı söndürüyor. Dövüştürme telefonları.
Allah'ını.
Arada bir korku yok böyle.
Boğazınızda kala. Amin.
Ona
Kim diyor onu?
Ne bileyim ben. Suriyelinin bir.
Ekmeğin aşını severim yavru.
YouTube'dayız.
YouTube'dayız. Sessiz olur musun?
Arkadaşlar bugün sadece bizi izleyin. Bir şey demiyorum. Konusuz bir video. Saçma salak da olabilir ama izleyeceksiniz. Umut ediyorum.
Ya kardeş şimdi ölmeye mecalimiz var. Baktık virüs bizi öldürmüyor.
Bacana bir dakika bir şey diyeceğim. Şimdi Enes Batur abimiz buradan telif melif atma da. <clears throat> Enes Batur nasıl ne ünlü oluyor? Şahsen ben nasıl izliyordum biliyor musun küçükken? Lan bugün bakayım ben Enes Batur ne mallık yapacak diye. Bizim de izleyenlerimiz öyle der. Şimdi bakayım ben Yusuf Gil ne mallık yapıyor derler. Az önce babam aradı, neredesin diyor. Emre'nin yanındayım baba diyor. Hani diyor gelmiyor mu diyor. Emre baba dedim bugün burada kalacağımı söylemedim mi dedim. Olan diyor çocuk sesi geliyor diyor. He baba dedim evlendim çocuğum oldu dedim. Değişik değişik hareketler yapma lan.
Kafası güzel bunun.
Allah'ını seveyim.
Bak.
Bayağı bak orada ilk, ilk attığımız şeyler duruyor abi burada.
He?
İlk attığımız tavuklar duruyor burada.
Yok lan.
Duruyor lan.
Aa, o zaman bunlar pişmedi mi yani? Bunlar pişiyor. Bacanak yanım. Şaka maka da bu bir patlarsa var ya. Bas bas. Tehlike, tehlike göründü.
Ya yok.
Bas bas bacanak. Tamam bırak, basma basma basma. Şöyle alevi çoğaltalım. Yani bir mangala gerek yok.
Bayağı sen fişe gele.
Şey Apo kapıyı göster bana.
Yusuf sen fişek, Yusuf fişek. Yusuf fişek.
Niye lan?
Bayağı ortasına yani hava hava aldığı yerde yani. Sen fişek hele kardeş.
Tam böyle ya.
Değil mi? Böyle daha güzel bir şey ya. Ya bak şu an mesela elektrik tasarrufu yapıyoruz şu an. Her şeyin güzeli bizde. Bizi takip etmeye devam edin. Ha bunları öğrenciler için dedim de evliler de yapabilir yani ha. <laughs>
Yanlış anlamayın bu olayı kesinlikle.
Asgari ücretle çalışanlar. Oo bacano. Alevi verince iki dakikada yanıyor lan. iki dakikada pişiyor. Aha bak hele bu yanmış.
Vallahi gayrı oldu.
İyi lan, alevli daha güzel oluyor. En azından pişmiş gibi gözüküyor, yanıyor. Çevirdim onu. Aha.
Lan suyu aksın lan, ses geliyor.
Sönmesin, sönmesin. Aha. Bunları en son herhalde suda yıkayacağız. <laughs> Yoksa bu kir böyle geçmez. Elektrik var amına koyayım hepsinde. Arkadaşlar öğrenciyiz ya. Öğrenciyiz. Lütfen bilmiyorum, like atın, abone olun. YouTube'dan daha para kazanmaya başlayamadık. Ufak ufak para kazanmaya başlayacak. Gönlünüzü seveyim.
TikTok dedi.
Destek çıkın biraz.
TikTok'u dedi.
He?
TikTok'u dedi.
TikTok hesabımıza da takip edin bizi. TikTok para vermiyor bacana. Jeton gönder.
Veriyor.
Veriyor veriyor.
He?
Veriyor.
Veriyor değil mi?
Ha.
Jeton meton gönderince oluyor. Benim yoksa TikTok'ta şu an yüz kırk bin like'ım var.
Yusuf'un vallahi gayrı. Üç sefer yanıyor.
Allah sen affetsin lan.
Hayır bu pişmedi bunlar ya.
Bacanak aslında pişti yani. <laughs> Biz yine de işimizi sağlama alak.
Yansın diye uğraşıyor.
Oğlum şimdi var ya, bundan sonra bizi Sağlık Bakanlığı şey alır ha. Bu videodan sonra. Hemen bizi şey alır, neydi onun adı? O he, denetimi alır.
Denetim altına.
Bunlar virüsü çıkardı diye, virüs bunlardan çıktı diye. Bacanak faaliyete geçsin tekrar sobamız. Emre daha pişmeden yiyin. Adına sen de mezeyi vur, kapat. Arkadaşlar görüşmek üzere, kendinize iyi bakın. Canınız sağ olsun, abone olmazsanız da yeter. İzleseniz yeterli bizi.